Merhabalar arkadaşlar arkadaşlar Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu duyuru videosu arkadaşlar. Arkadaşlar artık Kaan bunu yap serisine başlıyoruz arkadaşlar. Spell O P S videomuzun yorumlarının altına da yazmayı unutmayınız. Bu videoya yorum yapmanıza gerek yok çünkü YouTube bu videonun yorumunu kapatacak arkadaşlar. Kapatacağı için Spell, e, en son attığım videoyu, yani sekiz saat önce attığım videonun altına yazarsınız. Sen bunu yap, sen şu silahı satın al, sen bunu yap. Ne var ne yok arkadaşlar. Aklınıza her geleni sorun arkadaşlar. Ee, ben şu anda arkadaşlar Spell O P S'de e, hazırlığımı yaptım arkadaşlar. E, hazırdan biriken paralarım var. Belki onları toplar, siz bazı kişiler silah ister, silah alırız. Ne bileyim bazı kişiler desen ister, desen alırız. Ya da ne bileyim aldığımız Gal ile yeni bir skin alırız. Ya da ne bileyim keskin nişancımıza güzel bir skin takarız arkadaşlar. Siz hangilerini istiyorsanız e, Spell O P S videomuzun yorumlarının altına yazın arkadaşlar. Ben de Kaan bunu yap serimizde, yani e, boş olduğum zamanda ilk bölümümüz geliyor arkadaşlar. E, bu videoya üç beğeni gelirse arkadaşlar beni çok mutlu etmiş olursunuz. Unutmayın, Spell O P S videolarımızın altına yazın. Ama aklınıza gelen her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bye bye.